Evet arkadaşlar, ben makineyi Ceylan'dan aldım. Sarımı güzel bir şekilde yapıyor. Bir arıza oldu mu, telefonu meşgul değilse hemen açar ve arızayı gidermeye çalışır. En fazla görüntülü arar uzaktaysanız, yakındaysanız hemen parçayı temin eder. Tabii ki parçalar arıza veriyor bazen. Ama ben de gayet iyi, bir arıza vermedi. Güzel çalışmalarımız var. Ve bu şekilde güzel bir seri sarım yapıyoruz. İşte sayıyorsunuzdur herhalde kaç dakika oldu. Yani o kadar dakikada o kadar güzel sarım. Bir tane boşluk kesinlikle yapmaz. Evet, izliyorsunuz. Şu an kapattım. Şu an burayı görebilirsiniz. Hiç boş yok. Kap, kap.